Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi I D L'in yıl dönümüne çok az kaldı. Mayıs ayında ve I D L Barçin'de üçüncü yıl dönüm için dijital reklam verdi. Videoyu bulamadığım için her üyenin ekran görüntüsünü aldım ve bu dijital reklamlar topluluğun olduğu her yerdeydi. altı üyemizden vardı. Çok düşünceli olmuş. Ayrıca Cube'da böyle şeyler yaptı. Seul metro istasyonunu yıl dönümü için I D L'in fotoğrafları ile doldurdu. Bence afişler hep orada kalmalı. İstasyona güzellik gelmiş. Evet, bir diğer haberim çok güzel, bunu duyunca çok mutlu olacaksınız. Peripera Kozmetik markası Cherry Cool Rush serisinin yakında yayınlanacağını duyurdu. Soojin önceden tanıtım için attığı ipuçlarda kiraz emojisi kullanmıştı. Ayrıca Soojin'in takma adı da Kiraz. Büyük ihtimalle bu tanıtım Soojin ile alakalı olabilir. Soojin uzun zaman sonra Cube binasına gitmişti. Bununla alakalı olabilir. Ayrıca Yuqi Weibo'da üç milyon takipçiye ulaştı ve Weibo'da en çok takipçisi olan dördüncü jenerasyon idol oldu ve Minnie Tayland'da bir YouTuber ile vlog çekmişti ve sıralarda biri YouTuber'e Minnie'nin Netflix dizisinin ne zaman yayınlanacağını sormuş. Pare ise Haziran ayında yayınlanacağını söyledi. Bunun üzerine bazı Neverland'lar Minnie'nin Haziran'a kadar Tayland'da kalabileceğini düşündüler. Ayrıca geçtiğimiz haftalarda kardeş grubumuz Kıl'nin üyesi Sorn solo şarkı çıkarttı ve şöyle söylemiş: Run şarkım çıkmadan önce Minnie ile buluşup ve ona şarkımı dinletmek istiyordum ve Sorn Minnie hakkında şöyle söyledi: kendisi müzik yazıyor, çok yetenekli bir kraliçe, tanıyorsunuz onu, seviyorum, benden farklı bir müzik kulağı var, onun yorumlarına gerçekten saygı duyuyorum çünkü müzik hakkında benim bilmediğimden daha çok şey biliyor. Eğer Minnie şarkının iyi olduğunu söylüyorsa şarkı iyidir dedi. Gerçekten de arkadaşlıklarını çok seviyorum, çok güzel söylemiş. Evet arkadaş, şimdi küçük bir haber söyleyip videoyu bitireceğim. Zorba suçlamalarını iddia eden bir şahıs bazı Neverland'ların kendisine iftira niteliğinde yorum yaptığı için suç duyurusunda bulunmuş arkadaşlar. Neverler doğru demiş. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve (G)I-DLE haberleri için abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum, bay bay.